Ekonomist Hatice Kolçak, altın yatırımcılarını hop oturtup hop kaldıracak haberi duyurdu. Ekonomist Hatice Kolçak, piyasalardaki mevcut değerlendirdi. Kolçak'ın altın değerlendirmesi yatırımcıların dikkatini çekti. Ekonomi piyasasında dengeler günden güne değişim gösterirken altın piyasası bir yükseliyor, bir düşüyor. Yatırımcılar, paralarını nasıl değerlendireceğini düşünürken, doğru yatırımın ne olduğunu merak ediyor. Kolçak, altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren o haberi duyurarak doğru zaman için uyardı. Piyasalarda yaşanan dalgalanmalara dikkat çeken Kolçak, yatırımcılara şöyle seslendi. Piyasalar böyle, moralimizi bozmadan yolumuza devam edeceğiz. Bekleyeceğiz, sabırlı olacağız. Yatırımcı dediğiniz zaten sabır ve psikolojiden ibaret. Bu işin %95'i sabır ve psikolojidir. Altın piyasasının nereye gittiğine ilişkin konuşan Kolçak, altın tarafında hafta tamamen satış baskısı altında. Perşembe ve cuma günleri gelecek verilerle dalgalanma devam ediyor. Fed üyelerinin konuşmaları piyasayı çok etkiliyor. Altın 2316 dolara geldi. Yükseliş hemen başlamaz, zaman ve sabır gerektirir. Desteklere çok yakınız dedi. Yatırımcıları stratejik alımlar yapmaya davet eden Kolçak, desteklere çok yakınız. Toplama, alma ve biriktirme piyasaları. Bu işin altından başka türlü kalkamayız tavsiyesinde bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın için dikkat çeken tahminlerini paylaştı. Memiş, Temmuz ayına işaret ederek altın yatırımcılarını uyardı ve gram altın ile ons altın hedef fiyatlarını açıkladı. İslam Memiş'in tahminlerine göre, Temmuz ayından itibaren gram altın her ay yeni rekorlar kıracak. Finans analisti ve ekonomi yorumcusu İslam Memiş, gram altın ve ons altın için kritik uyarılarda bulundu. Memiş, Temmuz itibarıyla alım fırsatı vermeden, her ay yeni bir rekor kırarak yükseliş trendinde bir altın piyasası izleyeceğiz dedi. Gram altının yılın son alım fırsatlarını sunduğunu belirten Memiş, Temmuz ayının önemine vurgu yaptı. Memiş'in açıklamaları şu şekilde. Özellikle altın yatırımcılarını son 2 aydır Temmuz ayına hazırlıyorum. Bütün videolarımda da Temmuz ayı itibarıyla yükselişlerin başlayacağına dair ciddi uyarılarım var. Bu uyarılarım halen geçerli. Temmuz ayı itibarıyla alım fırsatı vermeden, her ay yeni bir rekor kırarak yükseliş trendinde olan bir altın piyasası izleyeceğiz. İslam Memiş, gram altın ve ons altın için hedef fiyatlarını da açıkladı. Memiş'e göre, ons altın 2600 dolar seviyelerine ulaşırken, gram altın ise 2700 Türk Lirası seviyesini görecek. Yıl sonu hedeflerini de paylaşan Memiş, ons altının 3000 dolar seviyesine çıkabileceğini ve gram altının 3000-3500 Türk Lirası aralığında olacağını belirtti. Ons altın tarafında 2600 dolar, gram altında ise 2700 Türk Lirası ilk hedef seviyemizdir. Yıl sonunda ons tarafından 3000 dolar hedef, gram altında 3000-3500 Türk Lirası aralığını hedef olarak beklemeye devam ediyoruz. Bundan sonra altın yolculuğu başlıyor. Bu son uyarımdır. Temmuz'da altında yükseliş yolculuğu başlıyor.
İslam Memiş, altın yatırımcılarına son uyarısını yaparak, Temmuz ayında altının yükseliş trendine gireceğini ve her ay yeni rekorlar kıracağını vurguladı. Yatırımcıların bu dönemi dikkatle takip etmesi gerektiğini belirtti. Altın fiyatları, dün güçlenen dolar ve yükselen tahvil getirilerinin etkisiyle %1 düşüş yaşayarak son iki haftanın en düşük seviyesini gördü. Ancak bugün kayıplarını kısmen telafi ederek 2300 dolar seviyesinin üzerinde toparlanma eğilimi gösteriyor. Piyasaların gözü kulağı, bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB faiz kararında. Genel beklenti, TCMB'nin faizleri %50 seviyesinde sabit tutacağı yönünde. Bu kararın Türk lirası varlıklarını etkileyebileceği ve dolayısıyla gram altın fiyatlarında dalgalanmalara neden olabileceği düşünülüyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TCMB'nin faiz kararının ardından altın fiyatlarında tepki yükselişi beklediğini belirtiyor. Memiş'e göre, ons altın dip seviyelerini görmüş durumda ve Temmuz ayından itibaren yükselişe geçecek. Yılın ikinci yarısında ons altının ilk direnç seviyesi 2600 dolar olarak öngörülüyor. İslam Memiş, gram altın için yıl sonu beklentisinin 3000-3500 Türk lirası bandında olduğunu ifade ediyor ve uzun vadeli yatırımcılar için alım yapıp yıl sonunu beklemenin mantıklı bir strateji olabileceğini söylüyor. Önümüzdeki dönem, altın yatırımcıları için kritik bir süreç olacak. TCMB'nin faiz kararı, dolar kuru ve ons altındaki hareketlilik, gram altın fiyatlarını doğrudan etkileyecek. Yatırımcılar, piyasaları yakından takip ederek doğru zamanda doğru kararlar almalı. Altın piyasasında yatırımcıların yakından takip ettiği isimlerden birisi de İslam Memiş olurken Memiş açıklamasında şunları dile getirdi. Özellikle altın yatırımcılarını son 2 aydır Temmuz ayına hazırlıyorum. Bütün videolarımda da Temmuz ayı itibarıyla yükselişlerin başlayacağına dair ciddi uyarılarım var. Bu uyarılarım halen geçerli. Temmuz ayı itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni bir rekor kırarak yükseliş trendinde olan bir altın piyasası izleyeceğiz. Ons altın tarafında 2600 dolar, gram altında ise 2700 Türk lirası ilk hedef seviyemizdir. Yıl sonunda ons tarafından 3000 dolar hedef, gram altında 3000, 3500 Türk lirası aralığını hedef olarak beklemeye devam ediyoruz. Bundan sonra altın yolculuğu başlıyor. Bu son uyarımdır. Temmuz'da altında yükseliş yolculuğu başlıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın piyasasına yönelik dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Altın fiyatlarıyla ilgili açıklamasında Memiş rekor tarihi verdi. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken altın piyasasında yaşanan gelişmeler vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Gram altın için Temmuz ayına işaret eden Memiş, son uyarım diyerek hem gram altında hem ons altında hedef fiyatları verdi. İslam Memiş, Temmuz itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni rekor kırarak yükseliş trendinde bir altın piyasası izleyeceğiz dedi. Altın piyasasında yatırımcıların yakından takip ettiği isimlerden birisi de İslam Memiş olurken Memiş açıklamasında şunları dile getirdi. Özellikle altın yatırımcılarını son 2 aydır Temmuz ayına hazırlıyorum.
Bütün videolarımda da Temmuz ayı itibarıyla yükselişlerin başlayacağına dair ciddi uyarılarım var. Bu uyarılarım halen geçerli. Temmuz ayı itibarıyla alım fırsatı vermeden her ay yeni bir rekor kırarak yükseliş trendinde olan bir altın piyasası izleyeceğiz. Ons altın tarafında 2600 dolar, gram altında ise 2700 Türk lirası ilk hedef seviyemizdir. Yıl sonunda ons tarafından 3000 dolar hedef, gram altında 3000, 3500 Türk lirası aralığını hedef olarak beklemeye devam ediyoruz. Bundan sonra altın yolculuğu başlıyor. Bu son uyarımdır. Temmuz'da altında yükseliş yolculuğu başlıyor. Türkiye'nin en ünlü ekonomistleri arasında yer alan İslam Memiş, altın fiyatlarının rekor kıracağı tarih ile ilgili açıklamalarda bulundu. Altın fiyatları, bu hafta açıklanacak olan ve Fed'in bu yılki ilk faiz indiriminin zamanlaması konusunda daha fazla netlik sağlayabilecek olan kritik Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri öncesinde çarşamba günü de baskı altında seyretti. Dolar, rakiplerine karşı %0,1 değer kazanarak altının diğer döviz sahipleri için daha pahalı hale gelmesine neden olurken, 10 yıllık gösterge tahvil getirileri de yukarı yönlü hareketine devam etti. Altın fiyatları için çok kritik değerlendirmeler yapan, Türkiye'nin en başarılı piyasa uzmanlarından biri olan İslam Memiş, yılın ilk yarısı bitmek üzere. Altındaki bu baskılanma bir hafta en geç 10 gün sürer, sonrasında yön yukarı çıkar. Temmuz ayı itibariyle altın fiyatları tarafında yeni rekor denemeleri göreceğiz. Sun 2 Ader Yatırım Solera Temmuz ayını işaret ediyorum. Yılın ikinci yarısında altın fiyatları tarafındaki yükseliş öngörüm hala devam etmekte. Yıl sonu gram altın beklentim 3000 ile 3500 Türk Lirası arasında seyredeceği yönünde. Bu nedenle bu baskılanma çok kalıcı olmayacaktır. Yılın son düşüşleri olduğunu söyleyebilirim. Ons altında 2280 dolar, gram altında 2450 Türk Lirası destek seviyesi var. Ondan sonra Temmuz ayı itibarıyla yön yukarı çıkacak. Altın satmak için iyi bir dönem değil. Altın almak için iyi bir dönem. Altın fiyatlarında Temmuz yolculuğu başlıyor. Altın fiyatlarında her ay rekor tazeleyerek yoluna devam edeceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla şu anki düşüşler bir alım fırsatı ifadelerini kullandı.